Buyurun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Fizyoloji Anabilim Dalı Yüksek Lisans Programı hakkında biraz konuşacağız. Sizlere programımızın genel özelliklerini, dersleri, kayıt yaptığınız zaman programımıza, e, bölümümüze, anabilim dalınıza geldiğinizde nelerle karşılaşacaksınız, nasıl bir eğitim, öğretim ve araştırma programı iş, izliyoruz. Bunlar hakkında kısaca bilgi vereceğim. Fizyoloji Anabilim Dalı e, Yüksek Lisans Programı uzun yıllardır eğitim, öğretim veren bir program. Halihazırda sekiz tane kayıtlı öğrencimiz var. Bunlar büyük oranda tez aşamasına geçmiş öğrencilerimiz. on bir öğrencimiz de bugüne kadar e, mezun oldu. Başarıyla bu programı tamamladı. Tıp Fakültesi bünyesinde eğitim veren bir programımız biz. E, anabilim dalımızda iki tane profesör, bir tane doçent öğretim üyemiz var. Öğretim üyelerimizin e, çalışma alanları da birbirinden farklı. Bu manada e, programa geldiğiniz takdirde e, çalışma alanlarınız konusunda seçme hakkına da sahipsiniz. Biz zaten genel olarak öğrencinin tercihine göre, öğrencinin danışmanını ve çalışma alanı tercihine göre danışmanlarını belirleme ilkesini uyguluyoruz. Bunlardan e, çalışma alanları olarak e, on, sinir sistemiyle ilgili, gastrointestinal sistemle ilgili toksikoloji çalışmalarımız var. E, yine e, kardiyovasküler sistem, kalp damar sistemi ile ilgili e, çalışmalarımız var. Birçok model oluşturarak, hastalık modeli oluşturarak bunlarla ilgili tedavi seçeneklerini yine e, ana bilim dalımızda rahatlıkla çalışabileceğimiz imkanlar söz konusu. İleri düzeyde de tez aşamasında özellikle e, genetik analizler, moleküler analizler yapabilecek bir altyapımız da bulunuyor. Dolayısıyla e, deneysel süreçte e, zengin e, bir altyapımız olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii proje bazlı daha çok çalışıyoruz. Çünkü bizdeki çalışmaların e, hemen hepsi maddi kaynak gerektiren çalışmalar. Bu manada hem B A P hem TÜBİTAK kaynaklarından yararlanma yoluna gidiyoruz. Programımız e, bir yıl yaklaşık olarak bir yıl ders aşaması ve bir yıl tez aşaması şeklinde yürüyor. E, ders aşaması döneminde zorunlu dersleri mümkün olduğunca az tutup e, seçmeli derslerin sayısını e, arttırdık. yüz yirmi A K T S gerekiyor programdan mezun olabilmek için. Bu yüz yirmi A K T S'nin altmışı de, ders aşamasında, altmışı da tez aşamasında almanız gereken e, A K krediler. <clears throat> Tez aşaması bu nedenle en az zaten iki dönem e, devam ediyor. İki dönemden önce de bitirme, e, bir fizyoloji anabilim dalında tezi bitirmek e, hemen hemen çok zor zaten. İlk e, zorunlu dersleri olarak genel fizyoloji bir ve ikide fizyolojinin genel konularından e, daha çok bahsediyoruz. Seminer ve makale tartışmamız her hafta <clears throat> e, devam ediyor. Yine fizyolojide araştırma teknikleri ve yayın etiği bir ve iki diye e, alacağınız dersler var. Sadece bunlar zorunlu dersler. Genel fizyoloji bir ve ikinin içerisinde <clears throat> anlatamadığımız özellikle kardiyovasküler sistem ve solunum sistemi fizyolojisini seçmeli ders olarak e, ayrı bir ders olarak açıyoruz. Özellikle de bu alanda çalışmak isteyen arkadaşlarımız için bu dersi almalarını önemsiyoruz. Yine endokrin sistem fizyolojisi dersimiz var. Boşaltım sistemi fizyoloji dersimiz var ayrı olarak. Gastrointestinal sistem e, fizyoloji dersimiz var ayrı olarak. Bir de moleküler ve biyofiziksel yöntemler diye e, derslerimiz var. Biz anabilim dalımıza gelen öğrencilerimizin e, diğer branşlardan ders alma noktasında da destekliyoruz. İlgilerini çeken başka anabilim dallarında açık olan dersler varsa e, bu konudaki bilgi birikimlerini, bilgi ihtiyaçlarını oradan karşılamaları konusunda da e, oldukça e, esnek e, davranıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi derslerimizin az bir kısmı zorunlu dersler, önemli bir e, kısmı e, seçmeli dersler şeklinde. Bu da sizlerin e, branşlaşması konusunda, fizyoloji alanında uzmanlaşmanız e, konusunda katkı sağlıyor. Biz fizyoloji anabilim dalına sağlık branşından öğrenciler e, kabul ediyoruz. Aşağı yukarı sağlık e, bilimleri fakültelerinin işte hemşirelik, ebelik, acil yardım, afet yönetimi, ondan sonra e, fizik tedavi, rehabilitasyon, bazen diyetisyenlik bölümlerinden öğrencileri e, alıyoruz, kabul ediyoruz. Bunun dışında tıp fakültesi mezunlarını, eczacılık fakültesi, diş hekimliği, veteriner fakültesi mezunlarını da biz e, programımıza yüksek lisansa kabul ediyoruz. Programımızın bir avantajı da <clears throat> doktora programımız da var. E, yüksek lisansı başarıyla tamamlayan öğrencilerimize bizim aynı zamanda doktora programına da e, müracaat etme ve doktoralarını da devam etme fırsatı da e, söz konusu. Söylediğim gibi projeyi çok önemsiyoruz. Biz o yüzden proje derslerimiz de e, ciddi olarak e, yapılıyor. O yüzden de e, birçok dersi yüz yüze e, yapmayı tercih ediyoruz. Tabii pandemi şartlarında belli bir süre uzaktan e, derslerimizi yürüttük. Ama özellikle e, projeyle ilgili diğer derslerimiz de yine yüz yüze. Fakültemizde bunu sağlayacak, derslerimizi yüz yüze yapacak imkanlarımız e, söz konusu. Ama tez aşamasında e, genelde hemen hemen tüm tezlerimiz bizim deney hayvanları üzerinde deneysel çalışmalar olduğu için Öğrencilerimizin e, büyük oranda fakülteye, e, araştırma merkezine gelmeleri ve de, e, derslerini, deneylerini burada e, yürütmeleri, hoca danışmanlığında e, yürütmeleri gerekiyor. Özellikle e, deneysel süreçte e, <clears throat> yüz yüze görüşmelerimiz, çalışmalarımız çok önem arz ediyor. Söylediğim gibi gelen öğrencilerimize biz çalışma istedikleri alanlardaki hocaları seçme fırsatı ve özgürlüğü de tanıyan bir anabilim dalıyız. Benim genel olarak anabilim dalı hakkında e, söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz hocam.
Yeterli oldu mu?
Emeğinize sağlık. Gayet iyi dozunda oldu. Teşekkür ederiz.
Tamam. O zaman e, şey mi yapacağız? Bu on ikide doktora var bizim. Oraya da e, tekrar şimdi çıkış mı yapayım? Nasıl yapalım?
Evet hocam, buradan çıkacağız. Saat geldiğinde oraya gireceğiz.
Oraya gireceğiz. Tamam. Peki. Görüşürüz
Tamam hocam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
ederim. Görüşürüz.